Buradan nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Bu çok zor bir şey. Buradan çıkılması da çok zor. Ancak bu ülkeye ölene kadar umudumuzu kaybetmek için dünyaya gelmedik. Allah bizi dünyaya siz de bir umut olun diye getirdi. Biz her doğan, her açan yaprak gibi, çiçek gibi, her böcek gibi umudu taze insanlarız. Ama bas bas bağıracağız. Bas bas bağıracağız. Neyi bağıracağız?
Ne yaparsan gençlikte gelir diye. İşte 17-20 yaşına gelen çocuk işte seyahat de olacak, aşkları da olacak, dansları da olacak, en güzel şeyleri de giyecek. Giysin. Ama her şeyi gençlikte olup ve bitecek sanıyor. 30 yaşına gelince de hayatı bitecek. Hani neredeyse hiçbir anlamı kalmayacak gibi geliyor. Bu çok yanlış bir şeydir. İnsanlar 50 yaşında da gençtir. 50 yaşında da romantik aşk olabilir. 50 yaşında da kızlar gene güzel. Daha güzel üstelik. Bütün bu derin arkasına büyük bir ekmek derdini getirmişsen, yani bu 30 yılın arkasına çok büyük bir ekmek mücadelesi koymuşsan 50 yaşında çiçekler daha güzel kokuyor, kızlar daha güzel kokuyor. Bunu da herkes bilsin. Bu da böyle bir şeydir. Ama şimdi bu çocuk geliyor, ben 25 yaşında işte varım ya yaptım ya olmayacağım. Böyle bir şey yok. Bir hayat bir 20 yaşına ait bir yerde değil. 60 yaşında da bir yerde. 70 yaşında da bir yerde. Aşklar sadece 20 yaşına ait değil. Güzellikler sadece 20 yaşına dair değil.